Günaydın Türkiye Antalya'dan devam ediyor sevgili dinleyenlerimiz. Programımızın bu köşesinde konuğumuz hayvan bilimleri uzmanı ve doğa gözlemcisi Sayın Özgün Sözüer. Kendisiyle Teke yöresinde ve And Dağları'nda insan ve müzik ilişkisini konuşacağız. Sayın Sözüer, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Başlığı söyleyince Teke yöresi, And Dağları arasında ne ilgi var, ne bağlantı var diye merak edebilir dinleyenlerimiz ama sohbet ilerledikçe bu ikisinin arasındaki benzerlikleri, ilişkiyi anlayacağız. Öncelikle sizin etnobiyoloji alanında yaptığınız çalışmalarla isterseniz sohbetimize başlayalım. Oradan insan ve müzik ilişkisine doğru sohbetimiz evrilsin.
Evet, biz hayvan bilimleriyle ilgileniyorum ben. Bunun bir diğer adı da zooteknidir. Yerel hayvan ırkları ile ilgilenirken bunların tabii yerel insan kültürleri üzerindeki etkileri de çok çarpıcı. Ve bu çarpıcı yansıma içerisinde en belirgin kültürel göstergelerden birisi de müzik. Müziğin de bu yöresel hayvan ırklarından ve türlerinden çok etkilendiğini görmek ayrıca çok keyif verici gerçekten de.
Dolayısıyla aslında biyolojik yapı, yani insanın yaşadığı çevredeki biyolojik yapı, doğal yapı doğrudan insan yaşamını etkilediği gibi insanın sanatını da gayet tabii olarak etkiliyor.
Tabii, tabii, aynen. Örneğin şu an içinde bulunduğumuz yöre, yani Antalya, Teke yöresinin bir parçasıdır.
Tabii.
Ve oranın müzikleri de gerçekten de keçilerin hareketlerinden, davranımından çok etkilenmiştir. Özellikle keçinin coşkulu davranışları, coşkulu müzikal parçalara en büyük ilham kaynağı olmuştur.
Bir keçi sürüsünü otlarken gören vatandaşlarımız ya da bir keçi dağda hareket ederken ya da dişisine kur yaparken yaptığı hareketler, o sıçramalar, o zıplamalar, onu gören birisi ne demek istediğinizi çok iyi anlayacak. Bunun bir de müziğe yansıması var. Bununla ilgili isterseniz bir örnek verelim.
Evet, çok memnuniyetle hemen.
Bu çaldığınız saz Teke yöresinde çobanların, aslında Anadolu'nun her yerinde, yani sadece Teke yöresinde değil.
Çoban kavalı, evet. Anadolu'nun her yerinde, ancak bu müzikal motifler bu yöreye has.
Müzikal, evet, tabii, tabii.
Evet, müzikal motifler bu yöreye has ve çoban kavalı diye geçiyor. Ancak bu parçanın bu kısmını özellikle vermemin sebebi Keçinin ayak hareketlerini çağrıştıran 5-8'lik bir motiftir bu.
Hı hı.
Aksak ritimler zaten Anadolu'nun her yerinde çeşitli şekillerde vardır ama bu yörede özellikle keçinin ayak hareketlerini çağrıştırdığı için çok tipik. Tabii bu bizim Anadolu insanına ayrı bir coşku kaynağı. Keçinin verimliliği, keçinin kur yapması demek daha fazla et, süt, yoğurt, peynir demek. Bir bolluk, bereket anlamına geliyor.
Doğru.
Tabii bu da coşkulu müziklerde kendisine adeta ifade buluyor.
Sadece keçi değil bu yörede elbette yani çok daha insanı, insanın yaşayışını, insanın kültürünü, dolayısıyla müziğini etkileyen çok farklı unsurlar da var elbette.
Tabii unsurlar var.
Yani insan yaşadığı çevreyle, insan yaşadığı doğayla bir bütün halinde ve her şeyden etkileniyor.
Evet. Tabii bu müzik parçacıklarının doğanın bir yansıması olduğunu belirtmek istiyorum ben. Az önce söylediğimiz gibi And Dağları'ndan bahsettik örneğin. And Dağları'nın insanları da işte İnkaların bugünkü torunlarıdır ve Alpin kuşağın insanlarıdır. Bizim nasıl keçimiz varsa onlar da lama besliyorlar. Lama da kamelit bir hayvan. Devegillerden bir hayvan. Keçi nasıl çok hareketli bir hayvansa Alpin kuşakta yaşasalar da çok ağır kanlı, kararlılıkla ilerleyen ama ağır kanlılıkla ilerleyen canlılar.
Bir nevi develer gibi. Develer de çok hareketli değildir ama yola sürdüğünüz zaman günlerce kararlılıkla ilerlerler.
Tabii. Kararlılıkla tabii. Zor koşullarda aynı bizim keçilerimiz gibi zor koşullarda hayatta kalmayı beceren canlılardır. İsterseniz oradan da size bir örnek sunabilirim.
And Dağları'nda.
And Dağları'ndan, evet, bu
Bu örneği neyle sunacağız?
quena, elimdeki enstrümanın adı quena.
quena.
Bunun büyüğüne quenacho, küçüğüne quenilla deniyor. Yine And Dağları'nda çalınan aynı bizim çoban kavalımız gibi bir enstrümandır.
Ama çok daha kısa.
Daha kısa, tonuna göre boyları uzayıp kısalabiliyor. Bu standart bir quena. Dediğim gibi çalacağım parçanın adı da Camino de Lamas, Lamaların yolu anlamına geliyor.
Lamaların yolu.
Bir sunacağım size parçanı.
Sazın sesini duyunca insanlar mutlaka tanıyacaklar.
Duyduğunuz gibi parçanın tartımları içerisinde bir ağırlık var, bir hantallık var ama bir kararlılık da var.
Evet. Evet. Evet.
Ağır ağır ama kararlı bir şekilde
Müthiş bir örnek oldu gerçekten.
gidiyor. Zaten parçanın ismi de az önce dediğim gibi Lamaların Yolu. Camino de Lamas. <laughs>
Yani teke yöresindeki müzik icrası aynı keçilerin o hareketliliğine, coşkusuna benzerken And Dağları'ndaki müzik örneği lamaların o ağır hareketlerini ve ama kararlılığını yansıttı.
Evet, evet. Aynen. Aynen. Aynen öyle. Tabii zaten bu enstrümanların yapıldıkları malzemeler de Doğanın bir yansıması. Çünkü bizim çoban kavalımız erik ağacından yapılırken bu quena'nın yapıldığı ağaç ya Peru'da yetişen bambu kamışlarından ya da granadilla adı verilen orada yetişen ağaçlardan yapılıyor.
Ağaçlardan.
Ama bizdeki işte kermes meşesi gibi ya da erik ağacı gibi ağaçlardan yapılıyor.
Peki başka ortak noktaları da var mı? Teke yöresinde yaşayan yörüklerle And Dağları'nda yaşayan insanların başka ortak noktaları da var mı buna benzer?
Olmaz mı? Çok ortak noktası var ama ben yine müzikten ve hayvanlardan örnek vereceğim. Ama tabii kuş gözlemcisi de olduğum için biraz işin içine kuşları da katan bir örnek vermek istiyorum. Alpin kuşağının insanları yukarıda süzülen kuşları bolca görme fırsatı bulurlar. Örneğin bizde de yörükler mesela kaybolan hayvanlarını sürülerindeki akbabaları takip ederek bulurlarmış. Tabii bu noktada geçit yapan yırtıcı kuşları aslında bolca görme fırsatı yakaladıklarını da gösteriyor. Bizde mesela Toroslarda ya da Torosların geçit yaptığı yerlerde süzülen yırtıcı kuşlar bolca geçiş yaparlar. Tabii az önce tabii kartallar en fazla süzülen geniş kanatlı kuşlar.
Anadolu kartalları, şahinler ve benzeri alıcı kuşlar.
Tabii burada bizim türkülerimize de yer bulmuş bu durum, bu realite. Türkülerimizde de kendisine yer bulmuş. Bizde Anadolu'da bir efsane vardır. Hep bebek çalan kartallardan bahsedilir. Hatta bir Türk filmi bile vardır bunun için.
Ha, bunun bir filmi de Türkan Şoray oynamıştı.
Filmi de var. Türkan Şoray. Oradan size kısa bir örnek sunayım. Bebek beni deneyledi, yaktı, yıktı, kül eyledi.
Yıktı kül eyledi.
Şimdi bu çok hüzünlü.
Hüzünlü bir türkü.
İşte bebeğini bir kartala kaptıran bir gelinin hüznünü anlatıyor. Filmde de böyleydi. Ama bunun gerçek olduğuna dair hiçbir bilimsel kanıt yok. Böyle bir durum yok.
Ha.
Ancak efsane olabilir ama koyuyoruz.
Yani bir efsane de olabilir ama.
Çünkü benim bir arkadaşım Filipin kartalları üzerine çalışıyordu. Filipinli bir arkadaşım. Filipin kartalları normal koşullarda maymunlarla beslenirler ve biyologlar onların beslendiği maymunların türlerini kartal yuvalarının etrafında kemik kalıntılarından belirliyorlar.
Ha, tabii.
Yalnız belirlemekte güçlük çektikleri bazı kemikleri tıp doktorlarına gösterdiklerinde bunun bebek kemikleri olduğunu anladılar.
İnsan bebekleri, evet.
Evet. Bu var ama bu rapora ve makaleye yazılmadı. <laughs> Yani <laughs> evet, biraz kayıt dışı bir bilgi.
Evet. Biraz kayıt dışı bir bilgi oldu ama programımız aracılığıyla da bu bilgiyi paylaşmış olduk.
Tabii ta Filipinler'deki arkadaşımın gözlemini ben burada TRT Radyo'da sizlere sunuyorum.
Güzel oldu. <laughs> Çok güzel.
<laughs>
Siz de aynı zamanda Bir doğa gözlemcisi olarak, bir doğa bilimci olarak dünyanın dört bir tarafında çalışmalar, gözlemler yapıyorsunuz aynı zamanda.
Tabii, tabii. Evet, evet. Zaten o gözlemlerin sonucunda bu sohbet ortaya çıkıyor, işin gerçeği. Benzer durum And Dağları insanlarında da var. Tabii ben yine bu quena dediğim çok egzotik flütün dünyada en çok meşhur olmuş parçalarından birinden yine size bir örnek vereceğim. Oradaki akbabalara genel anlamda kondor deniyor. O insanlar da çok fazla lamalarla birlikte çobanlık yaparken tabii süzülen akbabaları görüyorlar. Bu akbabaları çok fazla gözledikleri zaman da aynı bizim türkümüz gibi dünyanın bu quena ile çalınan en meşhur parçalarından biri çıkıyor ortaya. Ben de size oradan bir kuple. <laughs>
Şarkıyı da merak ettim doğrusu. Aynı
Ama çalınca merakınız anında giderilmiş olacak. El Condor Pasa, El Condor Pasa.
tanıdık bir mi? El Condor Pasa. Ha.
Evet, aynen öyle.
Peki bunun hikayesi de şey mi? Nenni Bebek'te olduğu gibi bir
Dürüst konuşmak gerekirse böyle bu kadar komplike bir hikayesi varsa da ben bilmiyorum ama akbabaların süzülüşüyle ilgili. Yalnız biz bundan birkaç yıl önce birbiriyle eşine kur yapan akbabaların videosu üzerine bu parçayı monte ettik. Hayvanların davranışlarıyla inanılmaz bir örtüşme söz konusu.
örtüşme oldu.
Örtüşme söz konusu. İsterseniz kısa bir örnek sunayım Kena'yla.
El Condor Pasa'yı pek çok kişi şimdi duyunca hatırlayacaktır.
Orijinal sazıyla, evet.
Evet. Fevkalade.
Teşekkür ederim.
Anılar diye bir seri vardı. Anılar 9 çok meşhurdur bu seri içinde. Müzik toplama eski çok yaşı 40'ı geçmiş insanlar çok iyi hatırlayacaklardır.
Evet, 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 evet. Evet.
Anılar 9'dan hatırladım ben bu şarkıyı.
Evet, anılara döndük.
Anılara dönmüş olduk bir anda, gençliğimize de dönmüş olduk.
<laughs> Evet.
Çok keyifli bir sohbetti. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Sohbetimizin sonuna geldik çünkü.
Bir başka sohbette daha nice detaylar ekleyebiliriz. Çünkü konunun kendisi keyifli, işin doğrusunu söylemek gerekirse bu sohbetin.
Bir de böyle bir uzmanı bulmuşken elbette, elbette.
Evet, evet. Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.
Teke yöresinde ve And Dağları'nda insan ve müzik ilişkisini konuştuk. Hayvan bilimleri uzmanı ve doğa gözlemcisi Özgün Sözüer'di konuğumuz. Kendisine bir kez daha gönülden teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.